Daha önce kafan hiç kocaman oldu mu? Yani devasa bir boyuta ulaştı mı? Yani tam olarak patlama bo- bu nasıl olabilir ki yani? Artık bunu demeyi bırakmam gerekiyor. Yani bu bir insanın ne? Oldu mu? Yani sonunda başına gelmiş bir olayı tutturabildim mi? Artık başardım. Artık değişmiş biriyim. Artık... Artık... Bunu yapmayı bırakmam gerek. Hayır hayır hayır. Bugün sakin ve düzgün bir insan olacağım. Ben böyle biri değilim. Bugün iki tane indie korku oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz. Birincisi asıl oyun, ikincisi bana kötü şeyler yazmayın diye. Ama genelde ikinci oyun daha güzel çıkıyor. Galiba kötü kararlar veren bir insanım. İlk oyunumuzun ismi BigHead. Yani başta bahsettiğim olay. Koca kafa. Yani hikayesini okumadım ama yorumlarda oyunu herkes çok saçma, çok komik, çok garip demiş. Ve bunlar benim için mükemmel bir oyunu tarif ediyor. Beni anlıyor musun? Bu oyunu gördüğüm an adeta göklere yükselmiş gibi hissettim. Adeta kendimi All Might gibi hissettim. Yani evet, oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Kazanıyor musun oğlum? Ah! Maalesef baba. Hmm, bu çok kötü. O, o ne lan? Ne? Bu mu? Mouse.
Sen buna mouse mu diyor?
Yani nesi var anlamadım. Bence gayet idare eder mi mouse?
altmış beş senesinde Conk Bayırı'ndan yuvarlanan dedemin bile daha iyi bir mouse'u vardı. Tabii o zamanlar mouse yoktu gerçi. Ben laflarımı biraz çalışmam gerekiyor. Bir dakika, bir dakika gidip.
Elimde tam senin isteyeceğin gibi bir mouse. Bir dakika, bu değil. Elimde tam senin isteyeceğin gibi bir mouse var. Al bunu ve oyuna devam et evlat. Peki sen bunu nereden buldun?
Nereden mi buldum?
<laughs> Oradan. Orada bir şey mi olması gerekiyor? Tavan var ya. Çok garip bir adamsın sen. Ver ver lan. Hmm, çok iyiymiş. Artık lose streak'ten kurtulma vaktim geldi. Teşekkürler baba. Hadi oyununa devam et evlat. Seninle...
Seyit can atsana.
Ö- özür dilerim. Kulaklığım yok. Tamam, al şunu. Peki bu nereden geldi? Nereden bulduğumu gerçekten merak mı ediyorsun? Oradan. Yine aynısı. Oha, ses kalitesi bayağı iyi. Sanki adamlar benim odamdaymış gibi.
Lan oğlum düzgün oynasanız artık vallahi.
Ha pardon, bağlamayı unutmuşum. Baba bir de benim bayağıdır kız arkadaşım yok. Onu da hallet... Özür dilerim. Ne? Ha, Logitech'e bu videoyu sponsor olduğu için teşekkürler. Bana gönderilen bu özel üretim mouse'un yanında bir de size verilecek bir mouse daha var. Videonun sonunda bu mouse'u birinize hediye edeceğim ama yapmanız gereken bir şey var. İşte onu da videonun sonunda söylüyorum. Niye videonun sonunda söylüyorum? Çünkü ben hayvan bir adamım. <laughs> Ve hayır, abone ol, like at gibi şartlar yok. Çünkü bu bir çekiliş değil. Birinize hediye edeceğim. Hediye. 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 Marisol. Marisol bizim karımız galiba. Veya sevgilimiz de olabilir. Yine bir cumartesi gecesi. Televizyonda bir arka plan müziği. Ee? Galiba sol tıkla geçilmiyor. Galiba Space'te de geçilmiyor. E ileymiş. E, E tuşunda da geçemeseydim klavyeyi kıracaktım. Seninle olmayı ve seninle güzel zaman geçirmekten gerçekten çok keyif alıyorum. Tamamdır. Karımız bizi seviyor en azından. Bu sefer güzel bir karakterim galiba. Lütfen sıkıntıları olan ucube bir karakter oynamayayım ya. Evimizin çatısının olmaması hiç problem değil. Evimizin çatısı mı yok? Sen ciddi misin? Ya apartman dairesinde yaşadığımız için lafın gelişimi söylüyorsun yoksa...
Evin üstü açık mı? Yani cidden evin. Eğer birlikteysek her yer güzeldir. Sanmıyorum dostum. Çatı gerçekten yoksa hiç, hiç hoş değil. Roman. Karakterimizin ismi Roman'mış. Ben de seni seviyorum. Bütün hafta buraya oturup otuz yıllık boktan bir korku filmi izlemek için sabırsızlanıyordum. Neyse ki yağmur yağmıyor ve eşyalarımız ıslan... Evin gerçekten çatısı yokmuş. Tam da normal bir karakter oynatıyorum diye sevinmiştim abi. Mutlu mutlu bir hayatım vardı. Evimin çatısı neden yok? Çatımızın olmaması karmaşık bir şey. Ama en azından kira ucuz. Yani biraz mantıklı gelmeye başladı. Hava durumuna göre yağmur yok. Ve biliyorsun ki hava durumcular her zaman doğruyu söyler. Bunu nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Bu doğru. Hava durumculara bayılıyorum. Her zaman doğru biliyorlar. Onlar olmadan ne yapardık? Bugün başımıza kötü bir şey gelemez. Bunun tadını çıkaralım. Bunu dediyse büyük ihtimal başımıza çok kötü bir şey gelecek abi. Başım biraz ağrıyor. Bana gidip ıhlamur çayı getirir misin? Tamamdır, birazdan geliyorum. Abi ben kadın karakteri oynatıyormuşum. Ben adamı oynatıyordum sanıyorum. Abi evin gerçekten çatısı yok. Be- benim beynim almıyor şu an bunu. Evin neden çatısı yok ya? Yani bir evde herhangi bir şeyden, malzemeden kısabilirsin ama evin çatısından kısanı ilk defa görüyorum. Hayatımda gördüğüm en kalitesiz sokak ambiyans sesi. Ben çekiliyorum burada. Bir bardak. Bununla Roman'a çay yapmak için kullanabilirim. Tamam, çay bar şeyi burada. Bir kettle. Su ısıt, hiçbir şey yapma. Tamam, su ısıtalım. Önce ocağı açmam gerekiyor, tamam. Ateş turuncu gözüküyor. Bu tehlikeli olabilir. O ne demek? Turuncu iyi, mavi kötü müydü? Hiçbir zaman hatırlayamıyorum. Yani gerçekten şu an düşünmem gereken bir konu mu bu? Ateşin hangi... Ya paramız olduğunda elektrikli ocaklardan almalıyız. Hmm, mantıklı bir karar dostum. E'ye basarak bekle. <laughs> Mekaniğe bak. E'ye basarak bekle ne demek abi? Hmm, soldaki ısınma şeyini mi bekleyeceğim? Haftaya annemi ziyaret etmem gerekiyor. İki aydır bunu erteliyorum. Beklemeye devam etmek için E'ye bas. Ya niye başında bekliyorum oğlum? Bunu ısıtmaya koyup gidip içeri oturayım işte ya. Kaynaması çok uzun sürdü. Endişelenmeye başladım. Belki de içi boştur dostum. Direkt açtın yani. Ben onun içinde su olup olmadığından emin değilim. Hazır. Su kaynadı ve çay yapmaya hazır halde. Bu bir bardak. Bununla Roman'a çay yapabilirim diyor ama koymuyor nedense, anlamadım. Hmm. Buradan mı bir şey bulacağım? Bu? Tamam, buymuş. Tamamdır, bu ikisini birleştir. Ve çay hazır. Geldim kocacığım. Oh, big ass head'im var kocacığım. <laughs> Ah, kafam acıyor. Görebiliyorum bunu. Resmen ben hissedebiliyorum bile. O nasıl bir kafa öyle? Kafam sence büyük mü? Yani kafamın büyük olduğunu söyleyebilir misin? Buna inanamıyorum. Hafta sonu hasta oldum ya. Ateşim var mı diye bak. Tuvalette şey olacak diyor, termometre. Hemen bakıyorum. Ha, buranın çatısı vardı. En azından belli bir yerin çatısı var abi. Yağmur yağdığında falan kaçabiliriz en azından. Bu imkanı sunmuşlar bize. Burada mı termometre? Oo, biraz daha büyümüş. Ateşin var mı diye bir bak. Bence ateşin var mı diye bakmamıza gerek yok. Şu an kocaman oldu kafan yani. Bayağı büyüdü. Her şey iyi olacak. Endişelenme. Bu bir grip olmalı. Sen ciddi misin? Bu grip olabilir mi sence? Kaç derece? Beklemek için E'ye bas. Şimdi bir şey söyleyecek. Bir daha beklemek için E'ye basacağım. Kafan gerçekten de biraz büyümüş. Ama o kadar da değil. Nasıl o kadar da değil? Ciddi misin sen? Eğer hala kötü hissediyorsan hala hastaneye gidebiliriz. Beklemeye devam et. Bakalım kaç derece çıkacak. Bence bir iki yüz üç yüz derece çıkması lazım abi. Kocaman bir kafası var. Aşırı derecede ateşin var. Aa, buna dayanamıyorum. Kafam patlamak üzere. Yatağın yanındaki ilaçları getir bana. Ne ilacı olduğunu sormuyorum bile abi. Direkt getirmeye gidiyorum.
Aa, ağrı kesiciymiş, tamam. Oo, gözleri de beyazlaşmış. Ben bu evi terk ediyorum. Bir dakika lan. Bu evin çıkış kapısı nerede? Yani pek işine yarayacağını sanmıyorum ama al. Bunun bana yeteceğini düşünmüyorum. Sanki beynim kulaklarımın içinden dışarı kaçmak istiyormuş gibi hissediyorum. Kafam ağır hissettiriyor. Omuzlarımın üstünü tutmak aşırı derecede zorlaşıyor. <laughs> Ben ne oynuyorum ya? Bu sanki normal değilmiş gibi hissetmeye başladı. Ambulans arasak iyi olur. Tamam, hemen arıyorum, bir dakika. Benim karımın neden kendi özgür iradesi yok abi? Hani hiçbir öneri sunmuyor. Bir dakika, ben ne adammış gibi konuştum, benim karım dedim. Aslında ben kadın karakteri oynatıyorum o. Ama ana konumuz bu değil. Yani kadın hiçbir öneri sunmuyor abi. Sadece böyle. Ugu gaga, tamam yapacağım. Tamam getiriyorum tamam. Ambulans çağır tamam.
Beklemek için E'ye bas.
Ya bir insan oyuna niye böyle mekanik eklersen? Hadi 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 cevapla, bu acil bir durum.
Beklemek için E'ye bas.
Bir insan oyuna neden böyle bir mekanik koyar gerçekten merak ediyorum ya. Ambulansa ihtiyacım var ve telefonu açmıyorlar.
Beklemek için E.
Allah kahretsin böyle oyun. İyi geceler. Acil durum nedir? Kocamın kocaman bir kafası var. Hmm, çok büyük bir kafa diyorsun ha? Yani kocanın çok büyük bir kafası mı var? Evet, aşırı derecede büyük. Bir ambulansa ihtiyacım var. Hanımefendi, şu anda bütün servislerimiz meşgul. Ee, ne yapayım? Ölsün yani kocam. Bunu mu demek istiyorsun zaman? Bugün bir şeyler oluyor. Bugün yüzlerce çağrı aldık. İnsanların koca kafası olması hakkında. Çok kocaman. Bu genel bir şey mi yani? Bir anda insanların koca kafası olmaya mı başladı? Sakin olmalısın ve her şeyin geçmesini beklemelisin. Bunun geçeceğini sanmıyorum. Koca kafalı insanlardan saklanmak için güvenli bir yer bul. Ne? Tehlikeli mi onlar? Bu bulaşıcı olabilir. Aa, hayır ya. Bildiğimiz kadarıyla bu bütün ülkede oluyor. Ve sel oluyormuş abi. Bizim karakter de sel mi? Ne seli diyor? E tıklayamıyorum. Ve yürüyebiliyor. Ve koca kafalı kocam orada oturuyor. E Abi şimdi iki saat bir daha bekleyeceğim her şeyi ya. Oo. Sel mi? Ne seli? Demişti en son. Orada kalmıştık. Hattı boşaltmalıyım, özür dilerim. Deyip büyük ihtimal suratımıza kapatacak. Bize yardım etmeyeceklerine inanamıyorum. Yani bütün ülke oluyorsa edemezler yani, normal değil mi? Seller mi? Aa! <laughs> Başıma daha ne gelebilirdi ki? Kocamın kocaman bir kafası var. Bok gibi bir hayatım var. Aptal bir evde yaşıyorum ve evimin çatısı bile yok. Ve yağmur yağmaya başladı. Allah kahretsin ya. <laughs> Hayat gerçekten çok zor. Acil durum mu? Acil durum yayını yapmış. Ko- Gözleri de mi büyümüş onun? Galiba acil durumda koca kafalardan bahsediyor abi. Onlar haksızdı Marisol. Nasıl olabilir? Sen neyden bahsediyorsun? Sana yardım edeceğim Roman. İyi olacaksın. Dayan. <coughs> o o aptal hava durumcular <laughs> haksızdı. Yağmur yağıyor. Gerçekten derdin bu mu? Her şeyimiz ıslandı. Adam gerçekten bunu düşünüyor. Neler oluyor? Roman iyi misin? Aa.
Benle konuşmayacak değil mi o beyin? Lütfen benimle konuşacak deme. Ne? What the fuck? In all e, ne? Ve hala konuşmaya devam ediyor. Sanki ben anlıyormuşum gibi. O yüzme sesi neyden geldi? Ne oluyor lan? Niye bayıldım ben? Bir dakika, hala devam mı ediyor? Ne oluyor? Herkes koca kafalı oldu ve beyinleri kafasından çıkıp yukarı doğru uçmaya mı başladı? Nasıl yani? <laughs> İkinci oyunumuz Kiosk. Daha havalı bir isim olmasını beklerdim. Böyle söyleyince hiç havalı olmadı. Kiosk ne lan? Bu yine gariban işçi olduğum oyunlardan biri abi. Yine gariban bir işçi olacağım ve yine başıma kötü şeyler gelecek. Yani ne zaman ben zengin böyle züppe ne bileyim hayta şerefsiz herifin teki olayım, o zaman başıma böyle şeyler gelsin yani. Hak edeyim ya. Birinci gün. Ne işinde çalışıyorum bu arada, ben hiç okumadım. Hiçbir şey bilmiyorum. Hmm, galiba yemekçiyim. Tamamdır, hikayeyi kurdum abi. Almanya'dayım, gurbetçiyim, dönerci dükkanım var. Tamam, ben hazırım. Şimdi ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Birinin bana bir şey söyleme. Galiba bu adam bana bir şey söyleyecek. Hey evlat. Ben Michael, senin patronun. Allah kahretsin ya, dönerciyi benim sanmış. İlk gününde sana şans dilemek için aramış. Senden önceki arkadaş pek uzun dayanmadı. Ama umarım sen dayanırsın. <sighs> Yine kötü bir başlangıç. Orada bazı paranormal olaylar olduğunu söylüyordu. Ya of ya, niye bana söylüyorsun ki bunları? Ama bir gün aniden işe gelmeyi bıraktı. Süper. Bir daha ondan haber alamadım. Hatta duvarlara notlar bile bırak. Onları görmezden gel. Eğer tarifler hakkında bir yardıma ihtiyacın olursa masadaki tarif kitabından öğrenebilirsin. Tamam. Eğer malzemeye ihtiyacın olursa depoda her zaman oluyor. on ikide kapatıyoruz. Kapıyı kilitlemeyi unutma. Okey patron. Okey patron. Konuşmama izin bile vermedi. Arka arkaya emirler verip kapattı abi. Abi böyle ara sokakta yağmurlu bir havada gecenin köründe kim gelir? Hey, seni buralarda hiç görmemiştim. Sen yeni çocuk olmalısın. Genelde geceleri bu saatte böyle dışarı çıkmam ama açım. Bir tane dümdüz sosisli alabilir miyim? Nasıl yapılıyor abi? Dümdüz dediğine göre abi. Ee... Nerede ki? Ben bunu paketinden nasıl çıkaracağım? Çıkmıyor. Olmuyor. Bıçakla şey yapsam. Bunu buraya ko- Allah pardon hanımefendi, <laughs> pardon pardon. Arada böyle hatalar oluyor çünkü yeni başladım biliyor musun? Arada oluyor böyle. Nasıl birleştireceğim ben bunları? Bu marulu kesmem gerekiyor muhtemelen. Pah! Tamam. Ha, burada hazırlama tahtası var. Buraya mı koymam gerekiyor? Yemin ederim bu sefer fark etmedim. Tamam, hepsi oldu. Allah hanımefendi. Marulsuz istemiştim. Womp womp. Eminim babanın sütü aldıktan sonra eve gelmesini de istemişsindir. Ama olmadı. Neden olmadı? Çünkü bunu hak etmiyor. Bu oyun beni sinirlendirdi başlar başlamaz. Tamam, al. Teşekkür ederim. Bu leziz gözüküyor. <laughs> Önemli değil. İşte burada. Üstü kalsın. Kesin beş dolar vermişsindir ama borcun dört dolar.
Bir daha kimsenin arkasından kötü konuşmayacağım, özür dilerim. Abi sigorta dibimde nasıl atmış olabilir? Galiba atar damarımdan bir tane damar attı abi. Yemin ederim hissediyorum. Beni her gün eve kadar takip ediyor. Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Bunu bir önceki çalışan mı bırakmış abi? Oh, hello mister Obama. Hey dostum. Bana peynirli bir burger ver. Tabii dostum, hemen geliyor. Özenle hazırlayacağımdan emin olabilirsin efendim. Hop. Efendim. Yerde şifa var, şifa, anlamıyor musun? Görüyor musun beyefendi? Hiçbir işletmede böyle bir pişirme tekniği yok. Bakın beyefendi. Bu hareket tamamen size özel. Nasıldı? Ben beş dolar da servis ücreti alacağım sizden maalesef. Sen hayat kurtaransın biliyorum dostum. Şimdiden seni önceki adamdan daha çok sevdim. İşte burada paran. Sana bir bahşiş bile bıraktım. Harika. Acaba fazla pişirince yanıyor mu? Eğer yanmıyorsa ben buraya dizeceğim bütün malzemeleri. Gelenlere patır kütür vereceğim. Ve kafadan on dakika kurtaracağım. Yanıyormuş. Allah kahretsin. Aa, merhaba beyefendi. Geceleri kim güneş gözlüğü takar biliyor musunuz? Körler ve aptallar. Bana bir kahve, bir burger ve bir de sosisli ver. Allah senin belanı versin. Burası bir menü. Ama sadece ketçap olsun. Acele et. Olmam gereken yerler var. Körler benim merkezi mi? Efendim vallahi yanacak. Efendim yandı sizin yüzünüzden efendim. Ha bir de yere düşmüş. Kimin yüzünden? Tamamen senin yüzünden. Benim bir gram suçum yok. Beyefendi şunu tutun. Okey. Ee, şunu da tutun. Tamam. Şimdi sadece hamburgere ihtiyacım var. Sen harikasın. Harika bir iş çıkardın. Bekle. Arkandaki kim? Yine mi? Komik miydi bu gerçekten? <sighs> Merhaba dostum. Ne istiyorsun? Yağmurun kokusuna bayılıyorum. Sormadım. Marul ve ketçaplı bir sosisli istiyorum. Ve soğuk bir soda. Tabii ki efendim, hemen geliyor. Soğuk sodanızı hemen vereyim. Şöyle. O kadar hızlı verdim ki görmediniz bile. Şimdi düşebileceğin saçma yere düşmüş abi. Alın efendim. Tövbe estağfurullah ya. Al. Geri zekalı. Ketçap. Ve marul istemişti galiba. Beyefendi şifa. Yemin ederim şifa. O yüzden yere koyuyorum. Teşekkürler. Hey, sana bir şey sorabilir miyim? Tabii ki. Önceki adam olanlardan sonra burada yalnız başına çalışmaya korkmuyor musun? Ya kim bilir ne oldu ya. Ona ne oldu ki? Bilmiyor musun? Hayır. O benim arkadaşımdı. Onun deliye döndüğünü söylüyorlar. Bir şeyler görmeye başladığını. Onu son gördüğümde gözünde korkuyu görebiliyordum. Her neyse, gitmem gerekiyor. Gerçekten bana bunları deyip... <sighs> O sadece iki kere olur dostum. Üçüncü kez beni haklayamayacaksın. Allah'ın belası yaratık. Karım beni terk etti. Bu acıyı kesecek bir şeye ihtiyacım var. Bana beş tane bira ver. Soğuk olsun. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Teşekkürler. Görüşürüz. İşte en sevdiğim müşteri tipi. Yürüdü gitti. Ne oluyor lan? Aa, bitme saatim geldi. İkinci gün.
Yine mi sen ya? Ve yine gece gece güneş gözlüğümü takıyorsun. Bana bir sosisli ve soğuk bir bira ver. Hey yine sen. Geçen sefer kaçıp parayı ödememiştin. Bu yavşak o zaman parayı da mı ödememişti? Parayı ödemezsen sana yemek memek vermem. Üstadına boyun eğmeyi mi reddediyorsun? Ne? Büyük bir hata yaptın. Bunu ödeyeceksin. Sen de benim paramı ödeyeceksin. Gel buraya. Timsahların dillerini dışarı çıkaramadığını biliyor muydun? Ve çiğneyemezler. O yüzden sindirmelerine yardımcı olması için taş yerler. Teşekkür ederim dostum bu aptal bilgiler için. Beni üçüncü kez aklayamayacağını söylemiştim. Çünkü seni görmedim. <gasps> Biatch! Hop hazır. Buyurun efendim. Teşekkürler. Güzel bir burger gibi kokuyor. Bak gitti adam parasını verip. İşte delikanlı bir adam. Oo merhaba Obama efendim. Bunları önceden dökemiyor mu? Ha, İlla şeyin pişmesi lazım. Hop. Hop tamam. Görüşürüz efendim. Dün araba kazasında ölen adamı duydun mu? Hayır duymadım. Duymak da istemiyorum. Çekil git dükkanımın önünden. Karısının onu terk edip başka bir erkeğe gittiğini duydum. O dün, dün gelen adam mı abi? Beş tane biri alan adam. Onu bir nevi ben öldürmüş oldum. Ve bundan pişman değilim. Polis kanında alkol buldu. Benim alakam yok. Merhaba hanımefendi. Bir kahve mi? Bu kadar mı? Bütün gece çalışmam gerekiyor. Buyurun efendim kahveniz. Bu hızlıydı. Ne, ne, ne bekliyordun kahveyi? Bir buçuk saatte falan yapmam. Burası hakkında garip hikayeler duydum. <laughs> Duymak istemiyorum. Bunlar gerçek mi? Sen de görüyor musun onları? Maalesef. Kimi görüyor muyum? Her neyse. Gitmeliyim, geç oluyor. Para üstü sende kalsın. Peynirli bir burger ve soğuk bir bira. Tamamdır. Hemen geliyor. Hareketi kes. Hareketi kes. Pat. Biralar kırılabiliyormuş. Buyurun efendim. Teşekkürler. Paranız deyip gidecek değil mi? Güvende kal. Teşekkürler. Yine mi? Arkamda deme. Değilmiş lan. O zaman... Sen ciddi misin? <laughs> Pizza hakkında bir şaka duymak ister misin? Hayır istemem. Boş ver, çok kalitesiz yani cheesy. Hani peynirle cheesy. Bana bir kahve ver. Ve ketçaplı bir sosisli. Ah, işimden nefret ediyorum. Peki pişirdiğim şeyler bozulabiliyor mu? Bence bozulmaz. Tut. Tut. Hadi görüşürüz. Üçüncü gün. İşte en sıkıntılı gün bu abi. Her şeyin bana tersten girdiği gün. Bunlar ne alemde? Hala pişmiş, tamam, işe yarıyor demek ki. O yüzden hepsini pişirmeliyim. Bir dakika. Ne istiyorsunuz hanımefendi? Hala buradasın. Bu işi gerçekten seviyor olmalısın. İnşallah iyi para kazanıyorsundur. Bir tane soda ve her şeyden içeren bir burger, yani tüm malzemelerin olduğu. Ekmek, burger, mustard, ketçap, marul ve peynir.
Buyurun. Teşekkürler. Paranoyak mıyım bilmiyorum ama ya da çok fazla korku filmi izliyor da olabilirim. Ama sanki biri beni takip ediyormuş gibi hissediyorum. Muhtemelen ertesi gün de bu olacak abi. Burada çok tuhaf insanlar var. Dikkatli ol. Kim arıyor lan gene? Evet patron. Merhaba. Seni görüyorum. Sen kimsin? Beni neden aradın? Gözlerin açık uyu. Bunu nasıl yapayım? Sen geri zekalı. Hemen iki bardak kahve alabilir miyim? Ve bir tane hot dog. Okey dostum, okey. Bir tane kahveniz hazır. Hop, ikinci kahveniz de hazır. Görüşürüz. Kelebeklerin kan da emdiğini biliyor muydun? Hayır bilmiyordum. Çiçek git şuradan artık ya. Onları her zaman korkutucu bulurum. O ne? Niye her gün elektrikler? Ne salak bir yerde çalışıyorum ben ya. Yeter artık ya. Vallahi çekeceğim gideceğim ya. <laughs> Her seferinde beklemediğim şeyler yapıyor herif ya. Müşteri. Müşteri. Aa bak geldi. İkincisi de hazır. Görüşürüz. Polis onun cesedini buldu bu arada. Kimin? Burada çalışan adamın. Hayır ya. Benim arkadaşım. Raporlara göre o yirmi kere bıçaklanmış. Cesedi buradan uzak olmayan bir park yerinde bulundu. Bu yağmurda çürümeye terk edilmiş. Ona olanı hak etmedi. Kimseye hak etmez. Para üstü kalsın ve güvende kal. Bence sapık bu herif. Bence bu adam. Gelen her müşterinin ayrı bir garipliği var zaten ya. Aman tanrım. Ne oldu lan? Onları sen de görüyorsun değil mi? Neyden bahsediyorsun? Gözlerindeki korkuyu görebiliyorum. Bu işi bırakmalısın. Buna değmez. Bu işte yalnız değilsin. Ben de bazen onları görüyorum. Güvende kal. Ay gue. Kim geldi ya? Oo, mister President siz miydiniz? Aha tamam tamam. Bu sefer gerçekten çok komik bir şeyim var. Sosisli neden karısıyla evlenmiş? <laughs> Çünkü harika ban ekmekleri varmış. Ban saç anlamına da geliyor. Çık lan dükkandan. Gerçi teknik olarak dükkanın içinde değilsin. O yüzden geçmene izin vereceğim. Bana sadece bir bira ver. Ve bir tane burger peynirli. Okay, here's your beer mate. Yine bir saçma sapan bir şey diyecek mi? Her gitti. <sighs> Yine mi? Gerçekten mi? Acaba bu sefer nereden fırlayacak? Düğmeye basan o deme. Ne? Merhaba dostum. Videonun başında dediğim gibi Logitech'e bu videoya sponsor olduğu için teşekkürler. Logitech G beş yüz iki onuncu yılını kutluyor. Tam anlamıyla on yıldır üretiliyor bu mouse, farklı farklı modeller çıkarılarak. İşte iki bin on dörtte düz G beş yüz iki çıktı. Ondan sonra iki bin on altıda G beş yüz iki Proteus Spectrum. iki bin on sekizde G beş yüz iki Hero. Ve ondan sonra G beş yüz iki serisi Lightforce Hibrit Optik Mekanik anahtarlara sahip G beş yüz iki X, G beş yüz iki X Lightspeed ve G beş yüz iki X Plus R G B modelleriyle zirveye ulaşmış. Ve en son dostum, son versiyon. Bu benim. Senin değil. Seninki ee, Nerede? Seninki burada. Bak, jelatini bile açılmamış. Seni bekliyor. Ellemedim. Göstermek için açabilirdim ama açmadım. Çünkü bu zevki senin tatmanı istiyorum. Mouse'u denediğim kadarıyla abi şurada yanında tuşları var bu arada. Herkes de olmaz bu. Mouse'da abi fazladan dört beş tane tuş var. Bir dört tane yanında, bir tane de ortada var. Tek bildiğim bu, ne yapabilir? Ama bayağı kaliteli bir mouse. Ben zaten abi yıllardır Logitech kullanıyorum. İlk mouse'um falan da Logitech'ti benim.
Nostalji zamanı.
Herkes biliyordur bu mouse'u abi. Logitech G üç yüz S. Bayram harçlıklarımla gidip bu mouse'u almıştım abi. Herkes bu mouse'u Logitech çene olarak tanıyor. Bu benim ilk para biriktirerek kendim aldığım mouse'tu. Her neyse, çok fazla nostalji. Şu anda da Logitech kullanıyordum zaten abi burada. Ama bu biraz emektar oldu artık yani biraz değiştirmem gerekiyor. Ben Logitech'le ilgili bir dokunaklı hikayemi anlattım, sen anlatmayacağım mı sandın? <laughs> Hayır. Yorumlara şu hashtag ile Logitech'le ilgili ilk anını veya ne bileyim komik bir anını, tuhaf bir anını anlat. Garip bir cümle oldu. Ve aranızdan bana en komik gelen, en tuhaf gelen, ne bileyim en dokunaklı gelen hikaye kazanacak. Ve ona bu mouse'u hediye edeceğim. Ve yazdığın hikaye gerçek olmalı. Bu gözler yalan hikayeleri ayırt edebilir. Deneme bile. Ciddiyim. Hepsini okuyacağım. Ben adaletli bir adamım. Ve dürüst bir adamım. İyi olan kazansın. Yani böylesi daha iyi olur. Şans faktörü yok. İyi olan kazanacak. Yani iyi bir hikayesi olan. Ve gerçek.